La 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 la. Kardeşim ormanda kaybolduk. Kardeşim ne yapacağız? Çok korkuyorum. Sarıl bana. Kardeşim Hansel, Hansel ne yapacağız? Burada ne var? Sesler geliyor değil mi? Hemen koşmalıyız. Aa, Hansel baksana. Ve kapı açık. Hadi gel içeri girelim. Merhaba. Kimse var mı? Oh, kimse yok. Hansel bir sürü yemek var. Çok acıkmıştım. Hadi yemek yiyelim. Ben biraz tavuk yiyeceğim.
Nice.
Sen de patates ye. Başka şey... <laughs> Aman boş ver. Hadi başka şeyler de yiyelim. Bu da biber. Biraz da biber yiyeceğim. <laughs> Biraz da bir şeyler içeceğim. <laughs> Hadi birazcık da oturalım. Güzel buralar değil mi? Ben çok sevdim burayı. Birazcık da şundan. Ay çok güzel kurabiye varmış. Beraber yiyelim mi? Hansel nereye gidiyorsun? Bizi yakalarlar. Gel buraya. Evet Hansel hadi. <gasps> Sesler. Ah, inanmıyorum, eve gidiyorlar. Saklan, saklan Hansel. Hansel hemen saklan. Sen çabuk saklan Hansel. Ben de saklanacağım. Hansel saklan. Saklan Hansel. Hansel sakın çıkma oradan, tamam mı? Ben seni kurtaracağım. Saklan. Saklan, ben seni kurtaracağım.
Evim dağılmış. Burada küçük ayaklar hissediyorum. Burada kimse yok. Hmm, evim neden dağılmış anlamadım. Hmm. Aa, burada bir çocuk mu gördüm?
Oh no!
Evet, çok sevimli bir çocuk var ve çok lezzetli duruyor. Ben bu çocuğu hemen yerim. Hadi gel bakalım, seni yemek yapacağım.
Nice.
<laughs> Gel bakalım küçük çocuk. Otur bakalım burada. Acıktın mı? Sana biraz yemek vereyim mi? Hadi o zaman otur da sana yemek vereyim. Tut bakalım tabağını. Biraz üzüm ye. Böyle sulu sulu leziz bir çocuk ol. Ben de seni fırına attığımda leziz olursun. <laughs>
Huh?
Ne oldu canım küçük çocuk? Hı?
Ne oldu? Sevmedin mi yemeğini? Daha fazla getireyim o zaman. Ben yedim canım. Sen ye de leziz bir çocuk ol.
Hansel, Hansel cadının elinde. Onu hemen kurtarmam gerekiyor.
Gel bakalım buraya lezzetli çocuk. Otur bakalım buraya. Sakın buradan kalkma. Sana birazcık, evet, biraz havuç koyalım üstüne. Cadıyı sinirlendirme. Tamam mı? Sana büyü yaparım. Don. Evet. Dondurdum. Büyü işe yaramıyor. O zaman bir, iki, üç. Don. Dondu. Evet. Akşama lezzetli yemeklerim olacak. Hmm, harika.
Hansel, sessiz ol, seni kurtaracağım.
Harika. Harika. Aa, odunum kalmamış. Ben gideyim odun alayım. Sonra seni güzelce pişireyim. Akşama da yiyeyim. Sen beni burada bekle, tamam mı küçük tatlı leziz çocuk? Böyle bekle. Acıkırsan da yemek ye. Korkma canım. Ne kadar çok yemek yersen ben o kadar çok mutlu olurum. O kadar da çok seni yerim. <laughs> Hemen geliyorum.
Kardeşimi kurtarmam gerekiyor. Kardeşim, Hansel iyi misin? Sana bir şey yapmadı değil mi? Sakın onun verdiği şeyleri yeme. O bir cadı. Seni, seni dondurmuştu az önce. İyisin değil mi? Hiçbir şeyin yok. Bakayım. Ha, Hansel, kolun donmuş. Nasıl açacağız şimdi Hansel kolunu? Ee, şey, nasıl yapmıştı? Bir, iki, üç, don. Daha çok dondurdum. Tamam. Bir, iki, üç, aç. Oh, kardeşim sana bir şey oldu diye ödüm patladı. Neyse, çok iyisin değil mi? İyisin değil mi? Hadi o zaman kaçalım buradan. Cadı gelmeden gitmemiz gerekiyor. Yoksa ikimizi de yer. Hadi gidelim, annemizin babamızın yanına gidelim. Bir daha da asla evden kaçmayalım. Çünkü çok korkunç. Burada mı kalmak istiyorsun Hansel? Cadının seni yemesini mi istiyorsun canım kardeşim? Hayır, yanlış düşünüyorsun Hansel. Cadılarla beraber yaşayamayız. Hadi gidelim buradan. Cadı gelirse seni fırına atacağını söyledi. Yemek mi almak istiyorsun cadıya?
Yeah, yeah.
Hayır. Hadi gidelim. Canım kardeşim koş. Ve son. Evet. <laughs> Hansel ve Gratel. La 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 la. Bizi sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Oyun oynamayı asla unutmayın. Çünkü biz oyun oynamayı çok seviyoruz.